Evet kardeşim, şimdi biz bu arabaya ihtiyacımız olduğu dolayısıyla getirdik satmak için. Pazarda yeni açıldığı için pek rağbet yok şu anda. Fiyatlar da biraz yüksek tabii ki. Bekliyoruz yani, inşallah bir alıcı çıkar satarız. İhtiyaçtan dolayı satıyoruz arabamızı.
Peki ne kadar şu anda bu arabanın fiyatı?
doksan sekiz lira diyoruz, bunu doksan beşe vereceğiz yani o şekilde. Piyasa değeri yüz lira, yüz üç lira, yüz on lira yazanlar var ama biz satısı ihtiyacımızı görelim diye bu şekilde fiyatı düşük şekilde satmaya düşünüyoruz.
Normalde fiyatlar yükselmeden önce ne kadardı bu fiyat?
Ya bu arabanın en fazla yapacağı yetmiş, yetmiş beş, bu civarda, yetmiş altı o civarda yani. Ama fiyatlar arttı şu anda tabii ki. Ben sattığım paraya da geri alamam yani o şekilde. Ama ihtiyaçtan dolayı satmak düşünüyoruz. Bu şekilde.
Fiyatlar yüksek. Ee, sattığında geriye alıp yerine koyamıyorsun. Kur bazında hesaplarsan yani kur çıktı. Gayet piyasa yani şey olarak normal. Ama fiyatların yükselmesi dolara bağlı tabii ki. Sattığını yerine koyamıyorsun. Aldın, sattın on liraya, bir daha satı, alıp da on lira koyamıyorsun. on iki lira alıp şey yapıyor biliyorsun, koyabiliyor yerine. Ee,
Pazar da yeni açıldı. Uzun zamandır kapalıydı pazar.
evet, pandemiden dolayı üç ayda kapalıydı ee, pazarda. İşte esnaflar da zor durumdaydı. Ee, Pazar açıldı, piyasa belli oldu. Piyasa pazarda belli olur, nabız pazarda olur. Hayırlısı olur inşallah. Pandemiden dolayı iki ay boşluk yaratıldı. Sıfır araç yok. Şimdiki sıfır araç alıyorsun, kaparo veriyorsun. Aldığın gün kur bazında fiyatını değerlendirip veriyor sana. Ee, sıfır araç piyasada olursa, bollaşırsa ikinci el fiyatı sabitleşir en azından yani. Düşme olmaz da sabitleşir.
Ne zamana kadar böyle devam eder bu fiyat, fiyatlar?
Sıfır bollaşana kadar.
Piyasaya çıkana kadar.
Evet, sıfır bollaşana kadar.
İkinci elde şimdi araba fiyatlarına bakıyoruz. Yani ikinci, üçüncü aylarda yirmi beş liralık arabaya yazmışlar elli beş bin lira. elli bin liralık arabaya yazmışlar yüz yirmi beş bin lira. Yani bir an önce hükümet bu işe el atacak ki bu temizlensin. Yoksa şöyle bir arabaya adam yarın ev isteyecek. Yani işin gerçeği, devlet bu işe bir el atması lazım. Atmazsa ha istediği kadar iki yüz bin lira yazsın. Bunun hakkı belli zaten. iki yüz bin lira yazsa ne olacak? Millette zaten para yok. Yani bir an önce devlet, hükümet bu işe el atması lazım. O da çıkacak ha bir ay sonra, bir buçuk ay sonra, belki iki ay sonra o da artacak. Yani piyasaya araba sürecekler. Ondan sonra ne olacak? Yani bu aradaki milletin kazıklandığı yanına kar mı kalacak? Yani hükümetin el atması lazım. Daha ötesi yok bu işin.